Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte borcamda kumpir yapacağız. 2 tane büyük boy patatesi küp küp doğradım. Üzerine biraz su ekledim. Tuz ekliyorum ve haşlamaya bırakıyorum. Patatesler haşlanırken kumpir için gerekli olan garnitürleri hazırlayacağım. Bir tane havucu küp küp doğradım. Onu da haşlamaya bırakıyorum. Biraz sosis doğruyorum. Bunları da yine soteleyeceğim. Sosisleri çiğ kullanmayı sevmiyorum. Üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Pişene kadar soteliyorum. Daha sonra kullanacağım. Siz isterseniz tabii ki çiğ olarak da kullanabilirsiniz. Kornişon turşuları yine doğruyorum aynı şekilde. Birkaç parça salam kalmıştı. Onları da değerlendirmek için yine doğradım. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Patateslerim haşlandı. 50 gram tereyağı ekliyorum. Biraz karıştırıyorum tereyağını eritmek için. Daha sonra patatesleri ezmeye başlıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar eziyorum. Bir kase dolusu kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Yine kalan cheddarlarım vardı. Onları da değerlendireceğim. Sizin de böyle kalan peynirleriniz varsa bu aşamada ekleyebilirsiniz. Tekrardan eziyorum. Hazırlamış olduğum patatesi borcama ya da bir fırın kabına koyuyorum ve güzelce düzlüyorum. Şimdi üzerine diğer malzemeleri koyacağız. İlk olarak haşlanmış bezelye ekliyorum. Hangi malzemeleri ve ne kadar koymak istediğiniz size kalmış. Daha sonra haşlamış olduğum havuçları ekliyorum. Bu arada garnitürü hazır da alabilirsiniz. Kendiniz yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Küçük doğramış olduğum kornişon turşuları da ekliyorum. Biraz dilimli zeytin kullanacağım. Yeşil zeytin ya da siyah zeytin, hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Salamları ekliyorum. Pişirdiğim sosisleri de ekliyorum. Ve en son mısırları da ekliyorum. İlk olarak ketçap sıkacağım, sonra da mayonez sıkacağım ve bitmiş olacak. Dilim dilim servis edebilirsiniz. Tadı gerçekten dışarıda yediklerimizin aynısı. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Akşam yemeği yerine bile tüketebilirsiniz bu sıcak havalarda. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.